Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni videoyla karşı karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny Chapter two'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi yine play diyelim. Easy. Ee, yine Granny olacak arkadaşlar. De, e, iki kişi, iki tane Granny'e Grand olduğunda arkadaşlar ben oynayamıyorum. Telaşlanıyorum. Ne bileyim, korkuyorum, şey oluyor. Tek kişiyle oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Siz de arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız bana hem destek verirsiniz hem de beni mutlu edersiniz. Yeni gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız ee, abone olduktan sonra bildirimleri açabilirsiniz. Ve yine kalktık yatağımızdan. Bugün arkadaşlar helikopterden kaçmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Şu an Granny farklı farklı yerlerde dolaşıyor. Nerede bu? Gelmesi lazım bunun oraya. Bir gelsin buraya ya. Gel bakalım. Granny. Ha. Bunu bulduk. Ha. Buradaymış. Neyse. Bunu bulduk. Oğlum şey yap. Eğili. Son anda eğildik valla. Aha. Şey buradaymış. Şey ne şey şurada dursun abi. Heh. Tamam. Biraz buradan çıktım. Granny bir şuraya gelsin abi. Ses yapalım. Rahat dolaşalım. Gel. Buraya kadar gelebiliyor zaten. Ver bakalım bana. Onu bana ver. Tamam. Çık Granny çık. Hı, tamam. Buraya kapan koymuş. Ama kapan ters. Enayi. Hızlı açıldı. Burada bir şey yok. Bizim levyeyi bulmamız lazım. O da nerededir kim bilir abi.
Burada değil. Aha. Security key. Şurayı da şey yapalım. Dursun burada bu. Şuralarda bakalım. Benzin bidonu ha. Bu da burada. Ama bize çok lazım olacak şey bu. Tamam. Bunu buraya koyduk. Şimdi at şunu. Tamam. Şimdi şunu bulduk. Benzini. Benzin. Helikopterin benzini doldurmak için bize yarayacak. Bu zaten biliyorsunuzdur abi. Yukarıda değil. Ha, helikopterin anahtarı da burada. Okey. İyi. Bize şey çıktı ya. Şöyle. Ha tamam, silah şurada dursun da. Şunu şuraya at. Şuraya bak. Aha levye. Aha. Granny uyandı mı lan? İki dakika geçmiştir yani. Granny. Uyanmadı herhalde ya. Uyandı mı sizce? Bence uyanmadı. Aha burada. Geber lan. İster uyan ister uyanma. Uyanma. Şimdi bize şey de lazım abi. Fotoğraf parçaları lazım. Fotoğraf parçalarını da koyacağız. Ama ilk önce şuraya bakacağız. Buraya baktık. Burada da bot şeyi var. Hiç boka yaramadı. Koyduk. Okey. Saatlandık. Olsun. Bir şey olmaz. Buradan burada bir şey yok. Yani bir şey çıkmadı.
Burada bir, bir de şey lazım abi. Ee, helikopter kılavuzu lazım. Çünkü biz nereden bilelim helikopter kullanmayı? Şuradan açılsın. Abi niye sakatlanıyoruz ya? Hep sakatlandık valla. Ha, burada. En önemli bir şey. Şöyle at abi. Bizim şey bulmamız lazım. Ha, burada. Okey. Aldık. Tamam. Gidelim şimdi. Granny uyanmış mıdır lan? Bilmiyorum. Geçen bölüm arkadaşlar ölmeden tamamlamıştık. Şimdi ölüm tamamladım. Granny gelmeden at şunu. Hadi şu Granny. Granny. Neredesin? Attık. Geliyor. Şerefsiz. Şimdi fotoğraf parçaları bulmaya devam edelim. Bir tane daha parça var burada. Oğlum takılma şu şeye ya. Oğlum. Oğlum. Heh, tamam. <clears throat> Şunu da koy. Okey. Abi sakatlanma şerefsiz, ikide bir oynuyor. Hep de aynı şekilde sakatlanıyoruz ha. Fotoğraf parçası bulacağız. Da nerede?
Burada yok. Önce ha, burada aldık. Gidelim bakalım. Şimdi bunları çıkarmak için silah lazım. Hemen aşağı taraftan silah alalım. Granny uyanmıştır bence. Bir gelsin de. Granny. Neredesin? Çok yavaş. Beni gördüğü zaman flash gibi hızlı hızlı geliyor. Bir ses çıkıyor. Hemen yavaş yavaş. Gel işte lan. Korkuyor musun? Gelsene. Ha, canlandı. Gel bakalım. Sana bir hesap soracağız. Tamam. Okey. Dur, niye attık lan? Gel. Silahla. Şu, şu sandalyeye düzgün oturak. Hadi bakalım. Bu taraftan giderim yine. Şimdi. Bir. Allah belanı. Ver şunu. Hmm. İki. Ha, helikopter. Ay. Tamam. Üç. Okey. Şimdi şuraya bantı getireceğiz. Bant da burada.
Ve gördüğünüz gibi helikopter. Şimdi helikopteri bir tane daha bant getireceğiz arkadaşlar şuraya. Şimdi şu taraftan tam bu taraftan geldik. Şuradan gidelim bakalım, silah almamız lazım. Şunu. Granny gel bakayım. Gelse buradan geliyor zaten. Ha, canlandı geliyor. Gel bakalım gel. Gel gel gel. Neden lan geliyor? Geliyor mu yoksa? Gelmiş mi yapıyor? Gelsen Granny. Enayi ya. Gelmiyor. Öğrendi elimizde silah olduğunu. Gel lan. Hah. Kaçamazsın oğlum benden. Şerefsiz. Bant. Bant neredeydi ya? Oo, nereye koyduk? Dur. Bant şuradaydı herhalde. Ne oluyor lan? Aşağıdaki örümceğin sesi geliyor da. Ne alaka? Benzin kutusu burada da. Şey yok ama. Hah, helikopter anahtarı da buradaymış ha. Okey lan, bitirdik. Abi diyorum bitirdik. Oğlum düzgün inemiyor ki, ne yapayım ben? Şu benzin al. Lanet benzin al.
Şuradan fullleyelim. Full basılı tutacağız. Siz arkadaşlar beğenmeyi, arkadaşlar kanala abone olup like atarak ee, beni hem mutlu edersiniz hem destek verirsiniz. Zaten az kaldı yüz aboneye. Bir yirmi dokuz abone abi ne yani? Ha, doğmuş. Her izleyen bir abone olsa zaten. Bilmiyorlar işte. İzleyip geçiyorlar. Şimdi ha, kaçıyoruz. Hadi bakalım. Durmuyorum zaten, niye geçiyor? Evet, Granny de arkadan bakıyor zaten. Anca bakar zaten, hiçbir şey değil. The end. Bunu da bitirdik. Sonunda be. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da arkadaşlar Granny Chapter two'da da e, helikopterle kaçtık bu kez. E, güzel video oldu bende. Sizin önerilerinizi bilmiyorum. Başka bir oyun istiyorsanız, bu oyun istemiyorsunuz, farklı bir oyun istiyorsanız yorumlara yazın dediğim gibi. Kanala abone olup like atarak bana da destek olursunuz, mutlu edersiniz beni. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.